Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Teşekkürler. Arkadaşlar videonun başından da görmüş olduğunuz üzere zaten bugünkü videomun başlığı Büyülü Orman'a en kısa nasıl gidebiliriz diye. Arkadaşlar hemen hızlıca en basit yöntemle, benim de yıllardır gittiğim yöntemle size hemen hızlıca anlatacağım. Arkadaşlar ışınlanma yüzüğünüzle zaten buradan direkt Ocha Tapınağı'na geliyorsunuz. Özür diliyorum. Ocha Tapınağı'na geliyorsunuz. Tapınak bekçisi. Buradan Ocha Tapınağı'na giriş diyorsunuz. Benim beklediğim iki yer var. Hatta bir yer diyebilirim. Bir yer var. Genel olarak orada bekliyorum. Şu şekilde ben haritamı küçülteyim. Zaten ezbereyim de buraya. Şu şekilde küçülteyim. Buradan böyle dümdüz gidiyoruz. Yani burası bana çok mantıklı geliyor. Hem yakın hem de daha hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Buradan böyle bu şekilde ilerliyoruz. Belki birazcık kasıyor olabilir. Kusura bakmayın. Standart Metin 2. Bakıyoruz. Birinci yerimiz burası. Buraya böyle bakıp geçiyoruz. Boşsa direkt hemen buradan ikinci yerimize. Yani en güzel yer burası arkadaşlar. Burada beklemenizi tavsiye ederim. Yani CH CH dolaşıp buluyoruz zaten direkt burada. Hızlı sürüyor yani. Çok fazla beklediğimi hatırlamıyorum. Ya bekletiyor ama çok fazla bekletmiyor bazen. Buradan hemen sağa dönüyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Burada hemen çıkış atıyoruz. Baktık burası boş tabii, şu slotlar bırakmayacak muhtemelen beni ama. CH atıyoruz arkadaşlar devamlı. Şunları da keseyim. Diğer C'de görüşürüz. Arkadaşlar 3. CH'mi attım. Bulamadım hala. Ben bulayım. Öyle tekrardan kaydı açarım zaten. Dediğim gibi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada böyle bekleyip CH atı atı zaten bekçiyi buluyorsunuz. Hemen birazdan bulayım ben. Kaydı tekrar açarım. Arkadaşlar az daha tam hemen gidiyordum. Şurada gördük. Söylediğim gibi zaten hemen burada bekliyoruz. Zaten sağ tarafımıza direkt canlanıyor. Gitmeden hemen yetişeyim. Çok bekliyoruz. Bazen kaybolup gidebiliyor. Hemen hızlı hızlı gidelim. Yani dediğim gibi ortalamada 2-3 dakika sürdü zaten. CH atıyorum sadece, durduğum yerde yaptığım bir şey yok. İşte nadiren slot falan geliyor. Hop geriye attı, bu kadar niye geri attı ya? Şimdi gidecek bu sefer bir daha CH at at ara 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 ara. Ya bazen sıkıyor, bazen çok uzun sürüyor ama genel olarak çabuk bir şekilde bulabiliyorum aynen. Burada duruyor hala. Güzel. Yani bunu hızlı kesiyoruz yani bunda pek şey olmuyor. Zor bir posta değil zaten. Bunu niye bilemiyorum? Allah Allah. Heh, ETP görevim de var bu arada. Potum açık değil bu arada. O yüzden birazcık can yiyor. Heh. Şurada şunu alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi portalımız açıldı. Burada tıklıyoruz. Efsun'un ormana giriş yap. Evet diyoruz. Ve artık büyülü ormandayız. Yani dediğim gibi burada zaten güzel bir video da çekiyorum şu an. Bunu da öyle ekstra çektim yanında. Büyülü orman burası arkadaşlar. Yani burada başka gösterebileceğim bir şey yoktur arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde giriliyor. Videom hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.